Herkese selam, ben Luna. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rosé'nin Met Gala'daki röportajında dikkatlerden kaçmayan bir detaydan bahsedeceğiz. Rosé, Blackpink üyelerinden bahsederken neden Jisoo'nun adını söylemedi? Rosé, Met Gala gecesinde verdiği bir röportajda Blackpink üyelerinin duyduğu sevgiden bahsetti. Kızların Met Gala'da olmasından dolayı çok mutlu olduğunu belirtti ama ekstra olarak Jisoo'yu eklemedi.
So all of Blackpink is at the Met Gala tonight.
Oh my God.
What does that feel like?
Oh, it's the best feeling. The last time I came, I was by myself, so I'm really, really excited to see the girls. I was just with them in the studio in Korea, so it's nice to just have family here. I'm really excited.
Bu durum sosyal medyada hızlıca yayıldı. Bıyıklar hemen dikkat çekti. Rosé Jisoo'yu neden unuttu? Aralarında bir sorun mu var? Rosé ve Jisoo'nun yakın arkadaşlığı yıllardır biliniyor. Birçok fan bunun sadece anlık bir unutkanlık olduğunu düşünüyor. Heyecan, basın baskısı ve zaman kısıtlaması da böyle hatalara neden olabilir. Ayrıca Rosé, röportajın başka bir kısmında tüm üyelerle gurur duyduğunu söylüyor. Belki de sadece isimleri teker teker saymak yerine genel konuşmak istemiş olabilir. Sonuçta Rosé ve Jisoo'nun dostluğu bir röportajda silinecek kadar zayıf değil. Ama bu küçük detay Blackpink fanlarının ne kadar dikkatli ve bağlı olduğunu da gösteriyor. Olay sizce sadece bir hata mı yoksa bir mesaj mı vardı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu likelamayı ve K-pop'un gizemli taraflarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. K-pop'un gizemli tarafı burada ortaya çıkıyor. Tekrardan görüşmek üzere.